UŞAK Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
İyi. Geçen de ben çalışan elemanlara da söyledim. Bizim mahalleye hiç çöp girmediydi. Arkadaşlar girdiler, temizlediler. Şu anda iyi görünüyor. Ama iyi günler.
Teşekkürler. UŞAK Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Belediyenin mi?
Evet.
Kaç puan vereceğiz?
Siz hangisine onu vereceksiniz.
10 üzerinden 8,5.
UŞAK Belediyesi çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi hiç iyi bulmuyorum.
UŞAK Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Daha belediye 2 senesini doldurmadı. İnşallah iyi olur yani. İyi olacağını da umudumuz var. Hangi kanal?
EGEM TV.
İyi, şu anda iyi yani. İnşallah geleceğimiz iyi olur. Sizlere kolay gelsin diyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Siz nasıl buluyorsunuz?
Vallahi abim şu an bayağı başkan iyi maşallah, güzel çalışıyor. Kasap dükkanı falan da açtı. Şimdi bir eğlence yeri açılacakmış yani milletin çayı içeceği yer. Onu da duyduk. O da iyi, sevindik. Allah razı olsun başkanımızdan, bayağı güzel çalışması var. Beğeniyoruz yani, iyi. Öbürkü başkanlardan bayağı 9 kat fazla desem fazla yani. Bak bizim kulübemize de yap be de.
Daha da iyi olacağına inanıyoruz yani. Sizlere kolaylık diliyoruz.
Hele bir de ondan ricamız şuraya bir bölüverse ortamızdan bir de bir şuraya kadar da geliverse önümüze çok iyi olacak. Hava soğuk zamanında direkt şey geliyor, yağış geliyor falan abim, ne diyeyim başka. Yani iyi başkanımız, Allah razı olsun. Yani memnunuz.
Bu Egem TV Uşak'ın değil mi?
Çalıştığını yapıyor.
Evet.
Daha önce burada çalıştık biz.
Velhasıl ne diyeyim abim, iyi.
Sağlık müzik falan.
Çalışıyor, iyi bakalım şöyle. Allah başını ağrıtmasın, iyi çalışmasını güzel beğeniyoruz.
Hiç iyi bulmuyorum. Hiç iyi bulmuyorum. Ben yurt dışında kalıyorum, tamam mı? Kaç gündür banyo yapamıyorum ben. Kaç gündür banyo yapamıyorum çoluk çocuk. Vallahi diyor. O ona mane veriyor, öteki ona mane veriyor. Ama bu böyle olmaz ki. Öteki yanlış yaptıysa sen düzgün yap kardeşim. Her şey elinde. Öyle mi değil mi yani? Onun için hiç iyi bulmuyorum.
UŞAK Belediyesi çalışmaları gayet güzel. Ben memnunum. Mahvedilen ülkeyi inşallah CHP yakın gelecekte kurtarır. Öyle diyeyim.
Teşekkürler.
İyi. Ne diyelim? Adım Hıdır, elimden gelen budur diyor adam. Öyle değil mi? Öyle.
Teşekkürler.